Kur'an'da 4 büyük melek geçmiyor. Azrail yok. Ölüm melekleri var. Çoğul halde. Cebrail var. Vahiy meleği. Ruh ve Ruhül Kudüs isimleriyle de geçiyor. Mikail ismen geçiyor. Mikail'in ne yaptığını bilmiyoruz. Hani doğa olaylarından sorumlu muhabbeti Kur'an'da yok. İsrafil'in sura üfürdüğü söyleniliyor mu yoksa sura üfürüldüğünde mi deniyor? Edilgen bir şekilde. Onu bir hatırlayamadım şu an. İsrafil'i tam hatırlayamadım. İsrafil de geçmiyor değil mi? Evet, evet. İkisi geçiyor, ikisi geçmiyor diye hatırlıyorum ben de. Güzel yayındı. Halbuki çok da bok suratlı bir günümdeyim Fatih'ciğim.